Programımızın bu bölümünde Doğu Anadolu'nun incisi Malatya'dayız. Malatya deyince de akla gelen ilk şey kayısıdır. Tabii kayısının da birçok çeşidi var. Bu anlamda genç üreticilerimiz ve girişimcilerimiz de bu pazardaki paylarını alarak birbirinden kaliteli, lezzetli ve güzel ürünleri tüketiciyle buluşturma çabasındalar. İşte o üreticilerimizden biri Doğukan Bey ve Osman Bey. İki kardeşle birlikteyiz. Peki ne üretiyorlar, nasıl üretiyorlar, ürettikleri nasıl pazarlıyorlar onu birlikte konuşacağız. Hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz Cengiz Bey.
Teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Osman Bey, sizinle başlayalım. Bu kayısı tarımı sizde atadan beri mi vardı?
Tabii.
Nasıl ilerleyip bu profesyonel hale geldi? Onun bir hikayesini kısaca alalım.
Tabii Cengiz Bey. Evet, kayısı bize atadan dededen gelen bir meslek. Bizim e, Elazığ Baskil'de kendi kayısı bahçelerimiz var. Aşağı yukarı bin kökün üstünde kayısımız var. Kendimiz yapıp kendimiz işleyip kendimiz de getirip Malatya'da satışını gerçekleştiriyoruz.
Hangi çeşit kayısı?
Gün kurusu da yapıyoruz.
Hı hı.
İsimli sarı dedikleri kayısı da, onları da ha, iki tür evet yapıyoruz.
İki tür kayısı. Hı hı.
Tabii kayısının çok çeşidi var. Kayısı çikolatası, kayısı atomu, kayısı döneri. Yani envai çeşit ürün var. kırk elli çeşitle pazarımızda yerimizi alıyoruz.
Alıyoruz. Tabii sadece kayısı kurusuyla bitmiyor değil mi? Çeşitlerimizden bahsedelim. Neler var mağazamızda?
Tabii mağazamızda şöyle başlayalım, şuradan sırayla gelelim. Kayısı çikolatası var.
Çok güzel.
Bitterli, sütlü çikolatalı diye. Kayısı atomlarımız var her çeşit. Ondan sonra kayısı dönerlerimiz mevcut. Yani on beş yirmi çeşit kayısı malzemesinden yapılmış çeşitle hizmet sunuyoruz.
Diyoruz. Tabii kayısı dışında da Doğukan Bey güzel ürünlerimiz var değil mi?
Evet.
Ürünlerimiz var tabii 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 tabii.
Bulabilirler. Neler var?
Yani dükkanımızda işte hoşaflık olan yine kayısıya doğal ürünlerimiz var. Komposto yapacağımız ürünlerimiz, erik kurusu, elma kurusu, çekirdeklerimiz var. Orjik var Elazığ'ımızdan gelen cevizli sucuğumuz, evet orjik diyoruz bir yöresel isim olarak.
Meşhur, evet. Çok da güzeldir. Tabii.
Onun dışında hurmalarımız var. Bal getiriyoruz.
Hı hı.
Ee, yine baz, şeyden Elazığ'dan, Karakoçan'dan geliyor.
Kahve de görüyorum, değil mi?
Kahvelerimiz var yine.
Pekmezlerimiz var, pestillerimiz var.
Evet, pekmezlerimiz.
Çok güzeller.
Evet, evet, pez, evet.
Her biri ayrı ayrı güzel ve lezzetli.
Evet.
Ee, peki Osman Bey, çoğunluğu kendi üretiminiz mi bunların?
Teşekkür ederiz.
Yani yüzde yetmişi kendi üretimimiz.
Çok iyi bir oran, evet.
Evet, mesela bahçede kendi dutlarımız var. Dutu kendimiz pekmez olarak yapıyoruz. Orciyi kendimiz yapıyoruz. Pestili kendimiz yapıyoruz.
Hı hı.
Kayısı hoşafını kendimiz yapıyoruz. Elma kurusu yine kendi bahçemizin. Erik kurusu kendi bahçemizin.
Hı hı.
Yani birçok ürünle kendi bahçemizden doğal olarak getiriyoruz.
Evet. Bu sene kayısı tarımı geçtiğimiz sezon nasıldı? Hasılat önüm bu dönem ne bekliyoruz? Çünkü hava şartları da çok önemli.
Evet.
Evet, evet. Geçen sene yani bizim mesela işte on on beş ton olacak yerde işte biraz verim düşüklüğü vardı. Geçen sene yağışlardan dolayı olmadı. Çiçek zamanı çok yağış aldığı için evet işte kayısı olmadı.
Aldığı için
Yaklaşık çok düştü evet.
verim düştü biraz. Hı hı.
Bu sene de tabii havalar sıcak gidiyor. Normalde hani bu mevsimde soğuk gitmesi lazım. Mart'ta kayısılar çiçek açıyor.
Bir don tehlikesi var her zaman.
Çok çok var evet evet.
Onun bir önlemi var mı? Onu bir önlem alıyor Yok.
Yani Yok, şu anda herhangi bir yapılacak hiçbir şey yok.
Bir şey yok.
Evet.
O da
Sadece önlemi havaların soğuk olması yeterli ama tabii.
geç ısınması birazcık
Tabii tabii
Tabii tabii tabii.
havanın.
geçsin.
Aynen.
Aynen öyle.
Ee, tabii ki tüketiciler hep doğalını, e, sağlıklısını bulma yolundalar.
Arıyorlar.
Bu anlamda doğru yerleri buluşturmak istiyoruz.
Evet. Evet.
Tüm sıkıntılara, bu deprem sonrası oluşan bütün e, sorunlara ve sıkıntılara rağmen üretmeye ve ürettiğinizi tüketiciyle buluşturmaya
Evet evet,
Satmaya
devam edin. Bu
çok şükür,
çalışıyoruz.
çok değerli.
çok şükür.
Evet.
Evet.
Bunun için sizi kutluyorum.
Teşekkür ederim.
Bir aile olarak üretmeniz, devam etmeniz bizim izleyen birçok genç arkadaşa da örnek olacak.
Teşekkür ederiz.
Kendi işini yapmak isteyen arkadaşlara ne önerirsiniz?
Evet.
Nasıl bir yol izlesinler?
Yani şöyle bir şey, bazı şeyler inanınca gerçekten oluyor yani. Evet, yeter ki çalışın.
Biraz da cesur olmaları gerekiyor. Bereketli, bol kazançlı bir sene olsun bütün
Teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Sağ olun.
esnaf için. Çok sağ olun.
Allah razı olsun, sağ olun.
Evet sevgili seyirciler, programımız tüm hızıyla devam ediyor.